Evet. Peki kimler check up yaptırmalı?
Kimler check up yaptırmalı? Aslında 7'den 70'e herkes check up yaptırabilir. Burada herhangi bir ayrım söz konusu değildir. Fakat daha çok biz burada demin de bahsetmiş olduğumuz gibi kişiye yönelmemiz gerekiyor. Yani kişiselleştirilmiş bir check-up'tan bahsetmek gerekiyor. Kişiselleştirilmiş check-up'ta o kişinin o yaş grubu için ve onu etkileyen çevresel faktörler için neler risk kapsamındaysa oralara yönelmek gerekiyor. Bazı hastalıkların, örnek vereyim, kolesterol yüksekliği gibi hastalıkların önceden tanısı mümkün olmayabiliyor. Çünkü bu hastalık bize daha öncesinde herhangi bir semptom yaratmıyor. Yani herhangi bir şikayete yol açmıyor. Fakat yavaş yavaş vücutta o damarlarda etkilerini göstererek maalesef kalp damar hastalıkları gibi ciddi hastalıklara sebep olabiliyor. Veya örnek vereyim, tiroid hastalıkları ile ilgili konuşursak, az çalışan bir tiroidde de bu semptomları insanlar fark etmeyebiliyor ve dolayısıyla da zamanla hayat kalitesinde düşmeler saptayabiliyoruz.